Biz 2 senelik bir hikayeye devam ediyoruz aslında. Bu üçüncü senemize geliyoruz ve yeni bir ligdeyiz yine. Süper Lig'deyiz bu sefer Bodrum'un takımı olarak. Amacımız kalıcı olmak, Bodrum'da bu Süper Lig heyecanını uzun yıllar yaşatabilmek. Bu noktada Sportive markasıyla, firmasıyla bu sene güzel bir işbirliği yaptık. Bizim forma sponsorumuz oldular. Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Firmaya çok teşekkür ediyorum yanımızda oldukları için. Umarım beraber uzun yıllar Süper Lig'de beraber logolarımızı, firmalarımızı temsil ederiz.
Muhteşem bir hikaye var çünkü 2 yıllık bir kulüp ve Süper Lig'e çıkıyor. Arkasında kurumsal bir kimlik, genç bir başkan. Esasen hikaye hakikaten donanımlı bir hikaye. Uzun yıllarda birlikte çalışacağımıza inanıyoruz. Kurumsallıklarına, başarılarına inanıyoruz, güveniyoruz ve bütün yol boyunca kendilerine destek olacağız her anlamda 360 olarak.